Kaymakam Bey! Kaymakam Bey! Kaymakam Bey!
Kimdir o?
Ben Vahide, Sütçü Ramiz'in kızı. Başımıza büyük bir felaket geldi Kaymakam Bey. Babamla Namik'i tutukladılar.
Ramiz amca.
Efendim?
Seni de yaktım. Affet beni. Hepsi benim suçum.
Sıkma kendini be çocuğum. Üzme canını. Yalnız aklımı bir şey kurcalay. Kendim için değil. Fatma ile kızlar için sorayım. Bu hain komutanın dediği doğru mu? Bizi asarlar mı?
Biz padişahı tahttan indirmeye çalıştık Ramiz amca. Büyük ihtimalle mahkemeye çıkarırlar. Tıbbiyeli Mustafa olduğumu ispat ederlerse
Ya söyle, söyle.
işim zor.
Zor öyle mi?
Ama seni kurtarmanın bir yolu var.
Nasıl yani?
Bak dinle.
Dinle.
Tıbbiyeli Mustafa olduğumu kabul edip seni de kandırdığımı söyleyeceğim. Geldim kendimi onun uzaktan bir akrabası, yeğeni gibi tanıttım. Ramiz amcanın hiçbir suçu yoktur diyeceğim. Böylece suçumu itiraf edip seni de kurtarmış olacağım.
Sen kendini ele verirsin. Olmaz öyle şey. Sonra seni asarlar be çocuğum. Asarlar seni.
Biz bu yola girerken her şeyi göze aldık Ramiz amca.
Allah. Yapma bir tersinelik. Koru kocamı. Amin ya Rabbim. Ya Rabbim. Olduysa günahlarımızı da affet ya Rabbim. Hey Allah'ım. Bak ne diyeyim ben sana. Benim kocam Sütçü Ramiz çok kalın kafalı adamdır. Görsen sanarsın ki taş kafadır ama iyi adamdır benim Ramiz'im. Benim kocam Sütçü Ramiz. Hani vardır beyaz saçı sakalı, burası siyah, ey. Çok kaba saba adamdır. Sus. Ama yüreği pamuk gibidir, ben bilirim onun yüreğini. Bir günden bir güne kırmamıştır beni. Olsun belki iki gün. Neyse karıncayı bile ezmemiştir benim kocam. Düştü mü aklına hani vardır biraz göbeği. Ey Allah'ım ben de ne sorayım sana? Şaşırmışım pusulamı. Allah'ım astırma benim kocam yarabbim.
Deli misin sen ana? Ne konuşuyorsun öyle?
Ne söylersin?
Babamı salacaklar, dönecek evine. Kimse asmayacak onu.
Ahmet. Hey, taş kafalı Ramiz. İstersin kurtarasın başkasını. Hem kendini yakarsın hem bizi. Uyumuşlar mı? Hı hı.
Düşündüm, düşündüm. Olmaz öyle şey dedim. Israr etme, izin vermem.
Asıl ben size zarar gelmesine izin veremem Ramiz amca. Komutan!
Niye dersin sen be?
Komutan!
Sus derim!
Komutan!
Aklını mı oynattın sen?
Komutan!
Sus derim!
Komutan!
Sus derim!
Ne var?
Yoktur bir şey komutanım. Bağırır.
Sana diyeceğim var.
Yoktur.
Öyle mi?
Söyleme.
Söyle.
Söyleme.
Söyle.
Söyleme.
Söyle.
Söyleme.
Ramiz amcanın bir suçu yok.
Ha, yok, yok.
Ben...
Ne bu Namık?
Cezmi komutan!
Bu.
Cezmi komutan!
Ne oluyor burada?
Ha. Hoş geldin amcasının kaymakamı.
Ramiz Efendi?
Kaymakamım.
Onun ne işi var içeride? Neden tutukladınız bu insanları komutan? Neden?
Neden olacak kaymakam bey? Tanıştırayım sizi. Tıbbiyeli Mustafa ve onun yardakçısı Sütçü Ramiz Efendi.